Abi bu şu paraları al, ceple ceple.
Oğlum al şu elmasları paraları.
Of.
Ceple lan, ceple ceple ceple.
Servet servet. Mükemmel ya.
Kanka al şu elmasları da.
Kanka zengin olacağız zengin.
Ceple ceple ceple. Lan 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 o kim?
Lan lan.
Şşt, dur.
Kaç lan.
Kaç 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 kaç.
Teslim olun.
Kaç lan kaç kaç kaç.
Adamlar alev topu gibi gidiyor.
Aa, ayağım kırıldı. Aa, ölüyorum.
Hı.
Allah.
Gel şimdi.
Aa,
Kelepçeyi yapıştırayım sana. Gel şimdi, takip et beni.
aa, aa,
Nerede senin diğer arkadaşın?
aa, aa.
Sana da kelepçeyi yapıştırdım. Ne yapıyorsunuz siz?
Abi ben biraz fazla uçtum ya.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım?
Abi özür.
Abi şey.
Abi evde. Abi evde.
Geç yukarı çıkın.
Abi evde örümcek vardı, onu alıyorduk.
Yukarı. Yukarı. İndir o silahı.
Abi eve kertenkele girmiş ya.
İndir. İndir indir indir.
Ben indiriyorum, bekleyin, indiriyorum. Ne alayım elime?
Hiçbir şey alma, G'ye bas. Şşt, sen nereye kaçıyorsun?
Yukarı çıkın demediniz mi?
<laughs> Çıkın. Kardeşim düzgün çıksana, nereye gidiyorsun?
Kardeşim merdivenden çıkamıyorum. Allah ayağım kayıyor bak. Yamuk yapmış.
Geçin büyük eve, geç büyük eve.
Kardeşim yamuğu yapılmış ayağımız kayıyor. Ya polise bak, büyük polis olacak poposunu ateşe vuruyor.
Geçin büyük eve. Neredesiniz? Gelin buraya. Gel. Geç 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 geç. Geç sen de. Siz ne yapıyordunuz bakayım?
Abi eve örümcek girmiş, onu alıyorduk.
Oğlum ev başka biri.
Evet abi.
Ne?
Evi mi soyuyordunuz lan siz?
Abi şey,
Yok abi.
He?
hayır abi, örümcek yumurta yapmış.
Abi evin penceresi çok açıktaydı.
Onları temizliyordu. Abi ama böyle vuruyor ama ayıp oluyor ya.
Ondan kertenkele vardı. Adama iyilik yap.
Hadi görüşürüz. Sizin artık eviniz burası.